Evet. An itibariyle yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz ve Tuğcan Otel. Tuğcan Otel. Tuğcan Otel biz Antalya'ya taşındığımızda 2004 yılında Gaziantep'teki tek 5 yıldızlı oteldi. Daha sonrasında biz oradan taşımadan önce 1-2 tane açılmıştı gene 5 yıldızlı otel ama o dönem biz taşındığımızda tek 5 yıldızlı otel burasıydı. Babam burada restoran müdürü olarak çalışıyordu. Annem housekeeper olarak çalışıyordu burada. Ve zaten şey şartıyla geldi. Normalde babam öncesinden taşınmıştı buraya. Anneme de iş vermeleri ve onun yanında bize de lojman vermeleri karşılığında biz Gaziantep'e taşındık zaten. Ailecek hani burada bir hayat kuralım diye. Ve lojman da şu bina. Dur bakayım. Aynen bu bina. Bu bina. Lojman da bu binaydı. Aynen burası girişi. Bizim de şeyde 4. katta şurası. Aha da ben burada yaşıyordum. Benim evim burası. Şuydu. Bu değil. Şuydu. Burası bu arada şey full. Ofis. Yani normalde bir şey değil burası. Apartman değil. Buradaki her şey ofis yani işte bak sağlık merkezi bilmem ne falan filan var. Burada hani ev olarak bu binadaki herhangi bir daire ev olarak kullanan tek kişi bizdik.
Oha!
Tek aile bizdik yani. Cacık Vakfı Esen hoş geldin. Teşekkür ederim. 13 ay oldu. Altın Rozet yes hoş geldin. Burada kalıyorduk. Gazete mazete falan filan vardı hatta. Bizim üst katımız gazeteydi diye hatırlıyorum. Gaziantep Eğitim Yöneticiler Derneği. Yani. Hatta ilk başta interneti otelden çekmiştik.
Mantıklı.
Erdem çok hoş geldin, teşekkür ederim. Evde daha internet yoktu. Otelden internet çekmiştik. Ben otel internetini kullanıyordum. Çevremde kimsenin olmadığı kadar hızlı internetim vardı. Otelin ITC'si burada bir yerdeydi ofisi. Ya şuydu. Bir dakika şimdi bizim altımızda ne vardı? Tam çiçekçiyi hatırlıyorum. Çiçekçi hala yerinde. Baklavacının rol falan filan. Burada BİM vardı. BİM gitmiş. BİM yok. Bizim altımızda değil de şurada bir yerlerde BİM vardı. Ya şurası ya bir şeydi. Burada galiba tekel vardı. Şurada şey var. BİM vardı galiba. Burada bir çiçekçi vardı. Galiba şurası da IT şirketiydi. Otelin IT işlerine burası bakıyordu. Buradan bir şekilde böyle kabloyla bildiğin ta kaç kat yukarıya kadar şuralara bir yerlere kablo çekmiştik. Balkondan uzanan böyle bir kablo vardı. Şeyi onunla yani otelden internet kullanıyordum ben. O dönem kimsede olmayan kadar hızlı bir internetim vardı ve emin olun şu ankinin herhalde onda biri kadar bile hızlı değildir yani o zamanın interneti. Hop ne yaptım lan? Heh. Dur bakayım. Devam edelim.